Tal kafam. Tal. Düşürdüm mü acaba yani?
Efendim abla?
Sana demedim kardeşim. Nereden girdiysen bu işe vardı çünkü.
Nasıl abla?
Sana demiyorum kardeşim. Şu ileride indirir misin beni?
Tamam abla, ne kızıyorsun ya?
Ha, geldi seninki.
Abi bir şey unutmuşum, onu alıp çıkacağım hemen.
Gel buraya gel. Gel, aradığın şey burada, gel. Heh. Bunu mu istiyorsun sen? He? Bunu mu arıyorsun? İşte burada.
Nereden çıktı bu?
Rengin oynuyordu. Valizinden bulmuş.
Ah be Rengin. Ah be kızım.
Yasu, nereden buldun bunu?
Abi o
Allah hadi, hadi. Bakalım ne yalan uyduracaksın şimdi.
bir hata. Ama telafi edeceğim. Daha doğrusu iade edeceğim.
Laf karıştırma be. Altın bu, altın. İçeri atarlar seni. Ya sen nereden buldun bunu? Sen bunu nereden çaldın?
Çalmadım baba, o kadar değil.
Ne peki? Nereden çıktı bu?
Her şeyi anlatacağım. Tamam, söz veriyorum, gelince her şeyi anlatacağım ama vaktim yok. Önce bunu halledeceğim.
Annem gelmiş.
Bücürüm. Oh oh oh.
Anne sen gitmedin mi?
Gitmedim. Hiçbir yere de gitmeyeceğim. <laughs> Ama çok ufak bir işim var. Onu halledip geri geleceğim. Tamam mı? Bir saatçik. Hadi odana. Hadi.
Ben gel.
Şunu halledeyim. Geleceğim, konuşacağız. Tamam.
Yok. Yok, olmayacak böyle bu. Bu kız göz göre göre kendi başını yakacak bu. Salak. Neyse, ya Rabbim sen bilirsin. Of.
Çıkar bakayım ağzındaki baklayı.
Bakıyor ki benim ağzımda. Bak. He.
Kız öyle değil be. Yani bir derdin var senin diyorum hani onu söyle de kurtul.
Sinan amca, benim babamın ismi neydi?
Hı. Sen bilmiyor musun babanın ismini? Annene sormadın mı?
Sormadım. Neden? Çünkü ne zaman babamla ilgili bir şey desem hep çok üzülüyor. Sen söylesene, babamın ismi neydi?
Engin.
Rengin gibi.
Hı. Annen o yüzden öyle koydu adını.
Babam benim ismimi de saklıymış.
Hı. Ya öyle.